<laughs> Şimdi arkadaşlar.
O neymiş ya? Kur'an
<laughs> Çaldığı parçalar da bunlar. Dur bir dakika. Nasıl yapıyoruz ya bunu? Bunu tiyatro modunda oynatma yok mu ya? Heh.
On numara bak keyfim meyfim on numara.
Bak izle izle.
On numara şarkı. Acayip eğlenceli. Bu şarkıları, böyle şarkıları Amerikalılar seviyor.
He, seviyoruz.
Çünkü zaten anlamıyor ya.
Se Bak hikaye buradan başlıyor.
Bari kulağına güzel gelsin diyor.
Şu an bir tane müşteriye gidiyor, tamam mı?
Ondan sonra bir de işte şey, dans etmeyi, beat güzel, anladın mı?
Biz de chat'teyiz. Eğleniyoruz.
Şarkı dandik olabilir, önemli değil.
Bak şimdi.
Boş ver onu.
Sesi kız falan diyorlar. Zaten bizden de var burada bayağı biri.
Müşteri sağda mı solda mı anlamadım. Büyük ihtimalle solda ama. Şurada bir yerde hatta. Bak.
Bak adam burada. Takım elbiseli bir adam.
Aa, kamerayı dışarıya vereceğim chat. Dışarıda kalsın. Good, how are you? Thank you too.
Bak.
Sonraki müşteriye arabesk bir
Burada ben şeyi ayıkıyorum. Aa diyorum. Donate attığında konuşuyor.
şarkı açman yok mu?
Chat de ayıkıyor. Bilmeyenler gülüyoruz falan burada.
Selamün aleyküm, keyifli sürüşler.
İzle. <laughs> Bak bak bak. Adam şu an gayet sakin. Çalan müziğe bak şimdi. Oha ben bu çocuğun arabaya bak dediğim espri yaptım orada, Tesla'dan iniyor o şoför oymuş gibi. Niye bu senkron mu yok burada ya? Neyse. Şu an utandım. Ben dün çok utandım. Ya adam gayet sakin. Chat'e bakmayın. Chat bambaşka bir zamanda şu an. Ş- şöyle yapsam olur mu acaba ya?
Abi bir önceki müşterinin muhabbeti bu ya. Evet ya, chat'i kapatalım ya. <laughs> Şimdi. Adam diyor ki bu ne amına koyayım. <laughs>
Sanki satranç oynar gibi her an seni düşünürüm. Duygularım
Erkek çok iyiydi ya. Bayıldım ya. <laughs> Şimdi ben burada donate yapıyorum. Yüksek ihtimal buralar. İzlerken de şeyi bekliyorum. Ulan adam acaba Türk çıkar mı? Hani tipi de benziyor. Oha. Bak şimdi. Ağlamaya başladı adam. Efkarlandı o.
Ak düş.
<laughs>
Gökhan saklarına ak düşmüş. Üçüncü ayımız kutlu olsun brom M M. Parliament mi gidiyorsun Reyna'ya mı? Gökhan sür ulus cebeci.
Şimdi. Gökhan. Oğlum dün çok güldük ya. Bekle. Hadi.
Fökme.
<laughs> Kafaya bak amına, oynuyor bir yandan ya.
O.
Ha.
Butterfly G O K C H A N O O O.
Şimdi ben burada attım bunu ama e, Türkçe okuduğu için İngilizceyi algılamadı. Şimdi orada bir level atlıyorum ben. Ha diyorum, o zaman duyduğum gibi yazmam lazım. Yani What'ı W H A T değil de V A T diye yazmam lazım diyorum. Orada butterfly demiyorum ben. Başka bir şey diyorum. Ne yazdığımı hatırlamıyorum ama. Şimdi burada Türkçe'ye çevireceğim onu bak şimdi.
Dur. Bu ben değilim.
Tuğkan abi o nasıl bir bağış atmaktır puprina koyayım düzgün yaz şunları hehehe.
O sırada yazıyorum ben. Ha.
Fuck me Gökhan fuck me oh yeah he he he.
Dur bak daha bak. Bir tane daha alacağım. <laughs> Fuck me Gökhan o ye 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 falan diye. Ben tabii bu arada şeyi sanıyorum. Bu ses bayağı arabada dönüyor sanıyorum. Halbuki çok da müzik müzik bastırıyormuş onu. Telefondan geliyormuş bu.
Yumuşak G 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 yumuşak G.
Adama bak, adama bak, adama bak. <laughs> Ne oluyor amına koyayım? Bekle. Ben bir tane daha çekeceğim şimdi.
Yolcu inmeden ben kaçayım yoksa Gökhan benim misketleri mıhlayacak.
Dur. Bir yerde müzik bitecek, dur. Burada dört dakika kaldı diyor varacağımız yere.
Bağış okunması kapandı mı deneme bir iki üç.
Ha, şimdi benimki geliyor. Türkiye değil oğlum, Amerika.
Welcome to make our passenger. Can you please take off your mask? Hey you sexy gay. Oh yes m m m o h h h.
<laughs> Oğlum bir de bak müziğin tam bittiği yer. Gökhan'ın surata bak şimdi.
Hey you sexy gay. Oh yes m m M O H H H.
Ben burada Gökhan'ın ifadeyi gördüm ki sıçtık amına koyayım, yanlış bir şey yapıyoruz şu an. Bak müziği açtı müziği. <laughs> Ulan Gökhan bir şey söyleyeceğim. Oğlum hasta değilim. Kardeşim yayındasın, ben de seni desteklemek için donate atıyorum. Niye ya? Allah Allah. <laughs> Çok iyiydi ama o surat ifade adamın sorguladığı an çok iyi ya.
Okunması kapan. Take off Your Welcome to my car Passenger. Can you please take off your mask? Hey you sexy gay. Oh yes m m m o h h h.
Çok utandım. Çok utandım.
Galiba bu gece benim kredi kartı patlayacak bir ala ala S D F A A S D ama çok.
Adam çok kıllandı ama.
Gökhan abi adam çok gergin, umarım senin o tatlı popişin rahattır.
Dur bakayım.
Awesome, thank you.
Ben bir noktadan sonra onu donate'den sonra şey oldum. Abi bir an önce o adam insin. Yoksa hani kavga çıkacak yani. Sen ne yapıyorsun falan der diye gerildim. Ya insin rahatlayacağım yani, derdim o. Hatta chat'e de yazdım arkadaşlar dedim böyle salak salak donate'ler atmayın amına koyayım. Ayıp denen bir şey var dedim, herif iş yapıyor orada. Haklısın abi falan yazdı.
You are welcome. Have a night. You too.
Have a nice day sir.
Bak zamanlama bak. Have a nice day sir diyorum. Onu ayarladım. Bak şimdi adam tap ine- inerken. dört dakika dedi ya, hesapladım onu.
İyi come on.
This one?
Bak şimdi.
Awesome, thank you.
You are welcome.
İzle.
Have a night. You too.
Have a nice day sir.
Aynen abi diye harbi hesapladım lan. Hatta o böyle inmeye yakın Elraenn'i görünce yes dedim böyle amına falan oldum. Bak bak.
Lan chat. Oğlum bir tanesini
Hey Bruni.
Bak şimdi benim donate söylüyor.
C E E Mask K K Ü.
Hı, yaz yaz. Yaz. Can you take off your mask dedi bir de İngilizce.
Beyler kaçın, Tuğkan abi sen de dahil burada katliam çıkacak.
Neyse ki dodge'ladım.
Ha, bayağı dojladın.
Oh.
<laughs> Rahatladı bak.
Tuğkan abinin suçu mu?
İftira.
Ben durduramıyorum chat'i ya. Yani o mu gönderdi hep? Bakayım. Elraenn elli T L atmış. Have a nice day sir yazmış. Tuğkan. Bari sen yapma Tuğkan. Bir de Türkçe ya, Türkçe İngilizce yazmış yani. Have falan yazmış. Bot güzel okusun diye. Adam her şeyi düşünmüş ya. Tecrübeli.
Bak şimdi.
Allah'ım ya. Bir gün başıma iş alacağım ben ama.
Bütün suç Tukyan Bey'de yumuşak G yumuşak G yumuşak G yumuşak
Oğlum. Hay sikeyim. Ee, bir şey söyleyeceğim Gökhan. Bu sana sıkıntı çıkarmasın oğlum. <laughs> Vallahi diyorum bak. Senden neyi toksik olur? Oğlum sizden öğreniyorum. Sizden öğreniyorum ya.
G yumuşak G.
Şu yumuşak K'leri skipliyorum. Heh, geçti zaten. Lan diyor. Aha yayın gitti. Tam şey diyordum. Birisi mask, can you take off your mask gibi bir şey yazmış. Tam da o sırada müzik bitti. Dedim tam da ışıkta duruyorduk. Ses yok arabada. Bari dedim ses olsun diye şey yapayım dedim.
Bağışlarım neden çıkmadı yumuş G yumuş G.
Ay.
Bu zamanlama mükemmeldi yani.
Yumuşak G atanlara T T N'e girebilir miyim?
Of çok güldüm dünya. Yani yumuşak G, yumuşak G, yumuşak G. Bence şey yap da çok trollerler ya. Yani o hep o konsepte kalsa, duyulsa ama çok bokunu çıkartırlar. Yapma yapma. Ay, Amerika bir de oğlum orası. Vardır bir şey, boş ver, yapma hiç. Aynen la, yılda bir defa ben toksiklesem ne olacak? Ne olacak sanki? Türkiye'de yemez kardeşim o. Oğlum toksikliği biz de biliyoruz da işte nerede ne zaman yapılması gerektiğini biliyoruz. Bak orada toksiklik yaptım, hemen düzelttim sonra. Suçu attım chat'e, çıktım aradan. <laughs> Chat yapıyor dedi, chat beni ifşaladı. Abi neden hiç Valo oynamıyorsun? Yani ala, sev, alanım değil, sevmiyorum. Oynayamıyorum. Bir sürü bahanem var. Öyle bir haber okudum ya, dört yüz elli mayın Türkiye'ye geliyormuş diye. dört yüz elli değil de bir gelebilirmiş diye okudum. Gelmesi önemli değil oğlum. Açık denizlerdeki gemiler için çok